Tesbih elimde elimde zikir dilimde dilimde mahşer yerinde Allah Allah isterim Tesbih elimde elimde zikir dilimde dilimde mahşer yerinde Allah Allah isterim Allah isterim bir yol gösterin, cennet ya da Allah makam isterim. Allah isterim, bir yol gösterin, cennet ya da Allah makam isterim. Tesbihim yaz, beyaz eylerim niyaz Niyaz yatmaz, uyumaz Allah, Allah isterim Tesbihim yaz, beyaz eylerim niyaz Niyaz yatmaz, uyumaz Allah, Allah isterim Allah isterim bir yol gösterin, cennet ya laa Allah makam isterim, Allah isterim bir yol gösterin, cennet ya laa Allah makam isterim, tesbihim kare kareyle nare. Nare derdime çare Allah Allah isterim tesbihim kare karelerim nare nare derdime çare Allah Allah isterim Allah isterim gösterin cenneti yahala Allah makam isterim Allah isterim bir yol gösterin cenneti ya Allah makam isterim